Arkadaşlar selamlar. Aracımız Chevrolet Aveo bir dört S E paket, yüz kırk altı bin kilometrede. Araçta bir parça lokal boya vardır. iki bin on model. İç döşemeler. Tavanı göstereyim. İç döşemeler. Hmm, bagaj buradan açılıyormuş. Aynalar manuel. Önce ön iki cam elektrikli. Döşemelerde ufak tefek sökükler var. Aydınlatma kontrolleri, göstergeler, multimedya ekranı, klima kontrolleri, L P G ile. Kaputumuzu açalım ve bagajımızı açalım. Arka döşemelerimiz. Arka döşemelerde problemler var. Şuralarda sökükler var. L P G ile. İlk yardım çantası. Orijinal kapı sacı. Hepsine bakmadık gerçi ama torpidomuz. Araçta herhangi bir problem gözükmüyor. bir dört Ecotec motor. yüz beş beygir. Kule başları, bağlantı noktaları.
Başka bir şey yok zaten. Baba!
Yağı temiz. Bir çalıştıralım. Otomatik parkta. Tamam. Gel al abi. Yani sesi gayet iyi aracın. Çıkar herhalde. Çıkar galiba. Sürücü kapısına da bakalım. Sürücü kapısı da orijinal macunları, orijinal sacı. Tabi bunu ustalara gösterdiğiniz zaman çok daha iyi anlayacaklardır. Neyin değişip değişmediğini, neyin orijinal olup olmadığını daha iyi bileceklerdir. Ben de yanlış bir şey söylemek istemem. Ama araç temize benziyor. Aracımız Chevrolet Aveo bir dört S E yüz kırk altı bin kilometrede. L P G'li, benzinli, otomatik şanzıman, iki bin on model, yüz beygir, bir dört motor, yüz otuz Newton metre tork var araçta. Araçta bir parça lokal boya vardır. Aracımızın fiyatı yetmiş dokuz bin yedi yüz elli T L. Detaylı bilgi için pazarlık payımız vardır. Detaylı bilgi için Çalıkoğlu Otomotiv'i arayabilirsiniz.